Mantar günümüzde hızla yayılan bir rahatsızlık. O kadar hızlı yayılıyor ki, neden için hızlı yayılıyor? İnsanlar <clears throat> aşırı kimyasal ilaç kullanıyor. Normal olarak her insanda mantar var. Az veya çok. Fakat bağışıklık sistemi mantarı belli bir noktada tutar. Yani bir ülkenin güvenlik güçleriyle terörist arasındaki mücadele gibi düşünelim.
Hı hı.
Askeriniz ne kadar güçlüyse terörist o kadar problem olmaz. Bağışıklık sistemi de güçlü olduğu sürece <clears throat> mantar problem değil. Fakat insanlar ne yapıyor? Antibiyotik, antihistaminik, ağrı kesici, tansiyon, kolesterol, diyabet, haplar, haplar, haplar yutuyor, yutuyor. Zannediyor ki iyi olacak. Kimyasallar bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok ediyor. Yerine mantar yerleşiyor. Ne kadar kimya kullanırsanız o kadar mantar türer.
Hı hı.
Kimyasal ilaçlar mantarı böyle hızla çoğaltıyor, azdırıyor, besliyor. Penisilin nedir? Küf mantarının üretmiş olduğu, tok, küf mantarı üretiyor bunu. Zaten mantarın üretiyor, mantar üretiyor.
Penisilini küf mantarı mı üretiyor?
Mantar üretiyor penisilin zaten. Kendi ürettiği şey kendine zarar verir mi? Vermez. Zaten kendisi üretiyor ki. Diğer mikroorganizmaları yok etmek için. Ha siz buna ilaveten bir de antibiyotik, ağrı kesici vesaire vesaire kullanırsanız ne olur? Mantarlar hızla yayılır. Bir insanın bağırsağında iki kilo bakteri var. iki kilo. bir kilo, iki kilo.
Bu çok önemli bir bilgi.
Bu iki kilo bakteri yüz katrilyon. Bunun yüzde doksan beşi normal faydalı bakteri.
Hı hı.
Ne yapıyor bunlar faydalı bakteriler? Vitamin üretiyor. Ve ince bağırsakta sindirilmeden kalın bağırsağa geçen besin artıklarını parçalayarak küçük moleküllere dönüştürüyor. Böylece bağırsaklar bunu emile hale geliyor. Yani bizim için çalışıyor.
Hı hı.
Sindirim sisteminde çok önemli fonksiyonları var. Faydalı bakteri olmasa bir insanın yaşaması mümkün değil. Bizim için çalışıyor bakteriler. Ama biz ne yapıyoruz? Yok sen çalışma. Sen git zararlı mantarlar gelsin der gibi ilaçlarla onları zehirliyoruz faydalı bakteriyi. Mantarlar çoğalır. Mantarlar çoğalırsa ha mantarda teşhisi yok. Vatandaş diyor ki nereden bileyim mantar olup olmadan. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları varsa hafif başlamışsa mantar var. İlerlediği zaman alerjik hastalıklar. Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seborek eksem, alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları varsa artık dördüncü devre.
Panik atak, depresyon varsa, ölüm korkusu sarmışsa beşinci devre. Sümüksü bir, tabii tabii evre evre.
Yani onun da e, e, etapları var herhalde, değil mi? Etap etap.
Sümüksü bir defacet geliyorsa artık beşinci evreyde geçmiştir. Artık bağırsaklarda mantar kene gibi yapışıyor. Bir, dokunuş şeklini alıyor.
Hı hı.
İki, bağırsakta artık tutunacak nokta kalmadı. Sümüksü bir defacet gelmeye başlar vatandaştan. Bu da artık tamam, bağırsağı çürütmüş demektir. Tutunacak yer kalmamış.
Hı hı.
Şimdi mantarla ilgili dünyanın birçok ülkesinde çok güzel çalışmalar yapılıyor. Günlük, ak günlük, Boswellia serrata Latincesi. Bu mantara karşı etkili. Bununla ilgili güzel çalışmalar var. Endonezya'da, Yeni Zelanda'da e, Pseudo Horopito denen bir bitki var. Pseudo Wintera colorata Latincesi.
Türkçesi nedir hocam onun?
Horopito. Türkçesi yok.
Horopito.
Gavurcasından Türkçe çeviremiyoruz. Çünkü nasıl ne diyebilirim? Hmm, kenarları kırmızı yapraklı çiçek. Olmaz. Yani Türkçesi yok. Çeviremeyiz.
Tarif etmiş oluruz o şekilde herhalde.
Evet, evet olmaz. Türkçesi olmaz.
Hı hı.
Horopito, horopito. Ginkgo, ginkgo. Ginseng, ginseng. Onları Türkçeleştiremezsiniz. Artık uluslararası bir isim. Yani değiştiremez. Olmaz.
Hı hı.
Evet. Evet. Veya lapacho. Birçok ülkede mantara karşı bitkiler var.